Olur olur.
Hemen papağanın sahibini buraya alalım. Bize papağanı dışarı çıkarsın, olur mu?
Evet.
Hadi.
Papağanın yavrusu.
İsmi neydi abi? Çiko. Adı neymiş?
Çiko.
Çiko. Nereli olabilir Çiko?
Bilemedim. Dostum çok zor bir soru. Sevebilir miyiz? Ne olur, ne olur, ne olur.
Yerler. Ya.
Ne olur bir omuzuma koysana, ne olur.
Benim de.
Ne olur.
Benim omzuma.
Ne olur.
Ne olur benim de omzuma.
Ne olur. Ne olur, ne olur, ne olur.
Ne olur.
Ne?
Size gelmez.
Ne olur. Evet, evet.
Ay.
<laughs>
Hadi uç, hadi uç, hadi.
Hadi omuzuma koy. Hadi omuzuma koy.
Sevmek istemiyor galiba bu.
Evet.
Uzak durun diyor.
Bu sarı ne? Bir saniye.
Galiba bu uçakla ilgili.
Bu da gök.
Beyler, açık konuşmak gerekirse burada şimdi ciddi ciddi bir program yapıyoruz, tamam mı? Yani bu bağlamda da tamam biz yani şu an
Burada ev var.